Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Ee, League of Legends'ta birimiz hepimiz için modunu oynuyoruz arkadaşlar. Yeni gelmiş bu mod. Ee, ne zaman geldiğini tam olarak bilmiyorum. Yani bugün geldiğini tahmin ediyorum. Çünkü dün oyuna girememişim. Daha doğrusu dün evde değildim. Ee, o yüzden hani dün veya bugün gelmiş oyun. Ee, şöyle söyleyeyim. Hmm. Karşımızda Rengar var arkadaşlar. Ee, kasarlarsa sıkıntı. Hayır, kasamazlarsa artık e, biz bir şeyler yapacağız. Bir şekilde. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Sadece ben tutuştur almışım. Niye tutuştur aldım? Zaten zehir biriktiriyor. Ee, yakın dövüş olduğumuz için e, her ne kadar kaçırmak istemediğimi bildiğim için e, o yüzden tutuştur aldım arkadaşlar. E, sıçra almadım. Şöyle bakayım. İkisinde canı bayağı azaldı. İyi bir takas oldu. Evet, bir tanesi de öldü zaten. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu videodan sonra e, Varus videosu çekmeyi planlıyorum. Varus isteği geldi. Ee, güzel hasar verdik. Yeterli. Bu bize bayağı yeter. O kadar da zorlamayacağım. Yani o kadar da uzun boylu değil. Ee, Darius olması bir nebze iyi oldu. Çünkü e, eğer ki Darius olmasaydı Rengar'lar bize sıkıntı çıkartacaktı. Darius tank bir karakter. Ee, ki zaten tanklaşacağız da. Şöyle yavaşlama skillini açacağım. Zaten ötekisi çekmeye açmış durumda. Ee, şöyle biraz geri gitsek iyi olur. Saçma bir E attı. Üstümüze oynamayacaklardır diye tahmin ediyorum. Güzel. O adamda kaldı. Ben de E skillini açtım.
Aa, bu kötü oldu. Böyle şeylerde kendimi tutamıyorum. <laughs> Yani kule altına girmeye kadar gidiyor bu olay. Bakalım. Hayırlısı. Ee, şöyle yapacağım. yedi yüz elli istiyor. Şunu alacağım. dört tane de cam pot alacağım. Tekrardan gideceğim. Oraya. Şöyle bir ışınlanayım. Kasamayacaklar zaten. Güzel. Birimizden birine gidecek o. Evet. Bu iyi oldu. Hem iki tane çekme skill'i hem de ee, şey bize büyük rahatlık sağlıyor arkadaşlar. Ama Darin en çok sevdiğim özelliği e, vurdukça yük biriktirmesi ve bu kanamaya sebep olması. beş yük biriktirince ciddi anlamda bir e, hasar bırakıyor üstünde. Bu da açıkçası çok işimize geliyor yani. İkisine bir gayet güzel bir damage. Şöyle devam edeceğim. Karabalta çıktım arkadaşlar. İlk aslında Hydra çıksam çok daha iyiydi.
Bana açık verme, sade canını dinlenmeyecek.
Ben zaten en üstteyim. Şunu da yanıma alayım. Güzel, şu anda hiç zorlanmadan devam ediyoruz. Tek kill var, o da benden. O da kule altından dolayı zaten.
Rakibin zaafı.
Güzel. Tutuşturum açık. Zorlarsa zorlarım.
Bir kalp yapayım de.
Bu ne oldu ya?
Evet, ikinci kill yine benden. <laughs> Şöyle yapacağım. Şu canı alacağım. Güzel. Işınlanım yok henüz. O yüzden yürüyerek devam edeceğim. Ben henüz ultiyi açmadım. O nasıl oldu, nasıl öldü anlamadım. Açıkçası çözemedim bile henüz.
Onları çıktıklarına pişman.
E sen gelene kadar hiç değilse asist geldi. Ondan da asist alabilir miyiz? Bilmiyorum. Ondan alamadık asisti. Her neyse. yedi saniye var. Kullanmayacağım. Yürümeye devam. Şu anda e, itemlerin bir kısmını tamamlamış durumdayım.
Gideceğim yol belli.
Ciddi bir hasarımız var. Bu arada dört kill alan var. Büyük ihtimalle bu bizim lane'de.
Durup dinlenmeyeceğim.
Aa, değmedi. Enteresan.
Haksız galip.
Nasıl değmedi anlamadım.
Hata yapayım.
Hasarları sağlam. Yani gitgide sağlamlaşıyor hasarları. Tank tank çıkan bile var aralarında.
Şöyle minyon odaklı bir oynayalım. O kaçacaktır buradan. Bu güzel oldu. Şöyle bakayım.
Ölümün elinde.
Iska geçen bir E. Ve evet. Aa, ulti atamadım. Ulti atsam alacaktım onu. Ama niye geri kaçarak atıyorsunuz ki Q'yu? Yani zaten tank özelliğiniz var. Yüklenseniz adamlara. Şu anda üç yüze tamamlar mı bilmiyorum arkadaşlar. Açıkçası. Ee, üç yüz olmasını bekleyeceğim arkadaşlar. üç yüz olmaz. üç yüz olduktan sonra ee, devam edeceğim. Kusura bakmayın, bir acil bir durum söz konusu. Sabah trafik kazası geçirdik. O yüzden bir onunla ilgili e, bir durum var. Çok özür diliyorum sizlerden. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, şöyle ışınlarına devam edelim şuraya. Yanlış adama çattın. Görmeden de olsa alabiliyormuşum demek ki. Aa, tutuştur olsa belki onu da alırdım ama şansıma da her geldi benim. Bu da benim şansıma. Ee, şöyle yapacağım arkadaşlar. Ee, zırh çıkacağım. Bu itemi. Ee,
Kansız galip gelir. Baltamla
Şöyle bakayım. Mid'de durum belli. Aşağı tarafta ben devam ediyorum arkadaşlar. Ops, kaçırdık. Onu da kaçırdık. Ben bunu kaçırmayalım ya. Hı. Ee, şöyle şuradan kuleyi alacağım. Ve mid'e doğru devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle şu taraftan devam edeceğim. O buradan büyük ihtimalle şu çalıya girecektir. Bir tanesi de beni kovalıyor arkamdan ama şuraya yardım etseler ne güzel olacak ama oraya yardım eden yok. Büyük ihtimalle ultiyle onu avlamaya çalışacaklar ki ee, bir ihtimalle avlayacaklar arkadaşlar. Ee, o kadar da tanklaştırmayı düşünmüyorum açıkçası. Şöyle bir tane de can çalma çıkacağım. Ki şöyle üste gideyim ben. Ee, şuradan üste devam edeceğim.
Durup dinlen.
bir dört bir oynuyor. İyi. Bana gelebilir. Gelirse de avlarım diyeceğim ama büyük ihtimalle benden uzaklaştı.
Geri çekil.
Bu iyi oldu. Yardım istiyor. Yardım edelim. Biz kesemeyebiliriz bunu.
Güzel. Şunu kestikten sonra kim aldı? Ee, kimin aldığını göremedim. Büyük ihtimalle o yandaki yeni gelen eleman aldı. Ben saldım mı saldım, benim üzerimden var. Şey geçti. Büyük ihtimalle onu orada yiyecekler. Ama oraya girmenin de ne manası var ki? Yani oraya oradan girmenin ne manası var? Bakayım, büyük ihtimalle bir tanesi buralarda bir yerde ve evet. Güzel. Hop hop S K R gel. İyi oldu ya, bu iki kill güzel oldu. altı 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 mı? A K K iki kill. Vallahi gerçekten çok güzel oldu. Ee, şöyle bakayım hele. Yok. Vuramadım maalesef. Benim de mana bitiyor. beş yüz, beş yüz elli, bin elli, tamam. Şöyle bir gidelim. Ama büyük ihtimalle burada bana ihtiyaçları olacak. üçte üç yaptım. dörtte dört. Ve penta. Bu güzel oldu. Bu penta gerçekten güzel oldu. En son Riven'le dörtte dörde kadar çıktım. Ahri ile üçte üçe kadar geldim. Ama penta kısmet olmadıydı. Bu da iyi oldu yani açıkçası. Hiç de, hiç de şikayetçi değilim. Ne yalan söyleyeyim.
Güzel, şu anda bakayım sadece bir tanesi tank çıkıyor. Geri kalan hepsi hasar çıkıyor. Seni alabilsem buraya çok güzel olacaktı. Şu anda tamamen durdurulmaz bir şekilde devam ediyorum. Hızlı bir şekilde. Bir yandan da telefonum çok çalıyor arkadaşlar. Ee, büyük ihtimalle kazayla ilgili bir durum söz konusu. O yüzden bir gözüm de orada. Lütfen bunun için kusuruma bakmayın. Sabah ciddi bir kaza geçirdik. Ee, hani şöyle söyleyeyim. Ee, şey olarak bir sıkıntı yok ama bu da ona hediye oldu. Yani kimsede bir şey yok ama e, maddi olarak büyük hasar var. E, hani iki araçta da. O yüzden hani ara ara aşağıya bakıyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Bu arada solodan bayağı yarmışız. <clears throat>
Gideceğim yol belli.
Şöyle bakayım. beş saniye var. Gideyim ben bir kırmızı alayım. Yani Darius'ta kırmızı en çok sevdiğim şey. Kırmızının saniyelik hasarı, Darius'un saniyelik kanaması ve ayrıca tutuştur. Bunlar başlı başına yani bir kişiyi ölürken bile almana yetecek şeyler. O yüzden Darius'ta en sevdiğim şey hani kırmızının bana gelmesi açıkçası. Yani tut da Darius'ta jungle olur mu bilmiyorum gerçi ama şöyle söyleyeyim. Ben lane'deyken rakip jungle'ın baskın yapıp da bana kırmızı bırakması gerçekten harika oluyor yani. Şöyle bakayım. <clears throat> Burada e, kuleden Bir dörtte dört daha. İki penta gelmez büyük ihtimalle.
Uçakla tahammül yok.
İkinci penta bir daha gelmez büyük ihtimalle. Ultinin de süresi dolacak zaten büyük ihtimalle az sonra dolmak üzeredir hatta. Onu alabilsem gerçekten güzel olacaktı ama maalesef gelmeyecek. Şöyle bakayım. Bir beşte beş üstüne dörtte dört. Aslında bir beşte beş olsa daha çok daha güzel olurdu benim için. Bir kişi çekti mi geri kalanı da çekiyor arkadaşlar. Şöyle bakayım. Şurayı wardlasalar güzel olur diyecektim ki wardladılar. Aa, ben çok kötü kullandım. Darius'ları karıştırdım. Pardon.
Baltamla yol açacağım.
Bu güzel oldu.
Hata yapayım de.
Ve evet, karşı taraf kabul etti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, güzel bir video oldu. Hoşuma gitti, eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ee, lütfen fikir ve yorumlarınızı yorum olarak yazmayı unutmayın. Ve lütfen bunları saygı çerçevesinde yapın arkadaşlar. Ee, ve lütfen videoları beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Farklı bir oyunda ve videoda görüşmek üzere. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.